Web Seyir kanalına hoş geldiniz. Ben Caner. Bu videomuzda sizlere PDF birleştirmelerin iki basit yöntemini anlatacağım. Evet dostlarım, bu durumu size iki farklı yöntemle göstereceğim. Birincisi online, ikincisi ise offline yoluyla yapacağız. Online yolda mobil ve çok gereksiz dosyanız varsa ya da hızlı bir işlem yapacaksanız online yolu tavsiye ederim sizlere. Ancak eğer ki önemli ve yüksek boyutlu dosyalarınız var ise kesinlikle ve kesinlikle sizlere bu kesinlikle offline yoluyla, yani bilgisayara indirdiğimiz dosya ile birleştirmesini yapabilirsiniz. Bir diğer online'ın eksik yönünü diye size belirtirsem, bazı siteler belli bir boyuttan sonra yüklediğiniz dosyaları ya da belli bir adetten sonra yüklediğiniz dosyalara reklam gömmektedir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen nasıl yapacağımıza geçelim. Google'a giriyoruz. Ücretsiz PDF birleştirme Web Seyir yazıyoruz. Hemen webseyir.com'u bulup siteye giriyoruz arkadaşlar. Online site olarak Ayla PDF ile işlemimizi yapacağız. Hemen siteye giriyoruz. Buradan PDF dosyalarımızı seçiyoruz. İki dosya birleştireceğim. 1 ve 2 olarak ayırdım. İkisini seçip ve aç dedim. Birinci dosyam burada, ikinci dosyam burada ve hemen PDF birleştir olarak tıklıyorum. Birleştirilmiş PDF'i indir diyorum. Ve yine dosyalarım arasında iki dosyamda birleştiğini gördünüz. Hemen ardından ise PDF Binder masaüstü offline olarak birleştirmeleri yapabiliriz. Buradan PDF Binder'ı indirin diyor. Download kısmına tıklayalım. En sonuncu versiyonu tıklıyoruz. İndiriyoruz. Çok basit şekilde next, next, next diye ilerliyoruz. Evet dostlar, program yüklememiz bitti. Program maalesef ki masa üstüne vermiyor direkt. Biz ise başlat menüsünden PDF diye arattığımız zaman PDF Binder'ı görebilirsiniz. Hemen sağ tuş tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Sağ tuş tıklayıp tekrardan daha fazla seçeneklerden gönder masaüstü ile masa üstüne gönderiyoruz. Ve programımızı açıyoruz. Programımız çok basit dostlar. Add file üzerinden kendi dosyalarımızı seçip ücretsiz ve kolay şekilde birleştirmesini yapıyoruz. Ben hemen masa üstündeki 1 ve 2. dosyalarımı seçiyorum. Aç deyip buradan isterseniz sıralama yapabilirsiniz, isterseniz silebilirsiniz. Herhangi bir işleminiz kalmadığı zaman bitirme noktasına geldiği zaman arkadaşlar son işlem olarak bütün işlemler bittikten sonra bind'ı tıklayıp birleştirmek adına masa üstünü seçip son işlem diyorum buradan.
Yalnızca bir kez üzerine tıklıyorum ve arkadaşlar dosyalarım birleşti. Hemen masa üstünde size de bunu gösteriyorum. Birinci dosyam buradaydı. İkinci dosyam buradaydı. Bu videomda sizlere PDF birleştirmenin ücretsiz yollarını anlattım dostlarım. Ancak sizlere tekrardan şunu belirtmek istiyorum ki online'da çok önemli dosyalarınız olmadığı sürece kullanabilirsiniz. Ancak eğer ki önemli dosyalarınız ve yüksek boyutlu dosyalarınız var ise sizlere program üzerinden işlem yapmanızı öneriyorum. Bu videomuz buraya kadar da beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın dostlarım.